Antalya Eczacı Odası Başkanı Mustafa Çelebi, insan papilloma virüsünün yani HPV'nin başta rahim ağzı kanseri olmak üzere kadınlarda birçok kanser türüne, erkeklerde ise genital siğillere neden olabildiğini söyleyerek aşılamayla bu risklerin önüne geçmek mümkün dedi.
HPV, Human Papillom virüsü dediğimiz bir virüs tedavisi için, virüsten korunmak için aşı oluyoruz. Bu aşı özellikle kadınlarda birçok kansere, işte vulva, rahim ağzı, serviks, 6-7 hatta 8 çeşit kansere sebep olabilen bir virüs. Erkeklerde de genital siğile sebep oluyor bilindiği üzere. Bundan korunmak artık mümkün. Bunun daha önce 5 valanlı aşısı vardı. Şimdi 9 valanlıya çıktı. Bu kanserlerden korunmak için bu virüsün engellenmesi gerekiyor. Bununla ilgili aşılama yapıyoruz.
Aşının uygulama sürecine dair bilgi de veren Çelebi, HPV aşısı yalnızca kadınları değil tüm toplumu ilgilendiriyor. Erkeklerde de yayılımı engellemek şart diye vurguladı.
13 yaş ve üzeri çocuklarda ücretsiz şeye başlayacağını düşünüyoruz tedavinin. Sosyal Güvenlik Kurumu ödeme kapsamına alınmasını bekliyoruz. 13 yaşa kadar 2 doz, 13 yaştan sonra 3 doz şeklinde uygulanıyor. Sadece kadınlarda sanki bu aşı vurulması gerekiyormuş gibi tasvir ediliyor. Aslında erkeklerin de en çok kullanması, vurulması gereken aşılardan bir tanesi. Çünkü bulaş yolu erkek. Yani erkekler aracılığıyla bu daha çok taşınıyor. Erkekte de siğile sebep oluyor. O yüzden sadece kadınlar değil, erkeklerin de bu aşıyla bir an önce tanışması ve koruyucu bir şekilde sağlık sistemine katılması gerekiyor. İki türünün gerçekten kansere sebep olduğu ve ölümcül kanser türlerine sebep olduğu belli. Önleyici fırsat da elimizde. Sigaradan tamamen kurtulmak gerekiyor, içmemeniz gerekiyor. Ama burada bunun bulaş yolunun önlenmesi ve çocukların, özellikle küçük çocukların korunması söz konusu.